Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Captive Survival oynuyoruz. Başarım Survival diye de geçiyor. Burada başarımlar ala ala yükseleceğiz. Burada burada cam görünebilir ama yani oynadığım Bedrock'ta bariyer olmadığı için camlarla yapılıyor muhtemelen. Ama yani camları kırdık mı sürekli de spamlanıyor. Burada başarım almamız lazım. Burada başarımların olduğu kitaplar var. Burada maksimum alabileceğimiz başarımların hepsini sırasıyla almamız gerekiyormuş. Ben bu oyunu biraz araştırdım. Burada ilk başta bir dakika bekleyince hold on diye bir başarım veriyormuş. Ondan sonra odun toplama başarımını yapmamız lazımmış. Ben sizin için video dışı bir otuz saniye falan beklemiştim ama inşallah hold on başarımı gelir yani. Yani şu an videonun içinde elli bir dakika elli bir oldu yani. Neyse ben bir odun kazayım. İlla ki gelir o. Acaba kitabı oku okurken mi bir dakika geçiyor diyor. Mesela şu an başladım. Ben video kayıt süresini doldurayım bakayım. Aha, başarım verdi. Direkt kapattım, başarım verdi. İki başarım verdi. Getting wood bir de hold on dediğimiz gibi. Ha. Biraz karmaşık yani. Bu oyunda başarım olmadığı için bir kitapta sırasıyla bütün başarımlar vermiş. Ona göre işte başarım veriyor. Bu mod payı, başarım mod paketi indirmedim ama indirebilirim istiyorsanız. Ee, bütün odunları toplayalım. Ee, sandık açıldı mı? Burada bayağı sandık var. Çöl biyomunda da falan sandık da var. Ee, benim en çok nereye gitsem güzel olur? Şuraya gitsem çok güzel olur. Su var burada. Su kaynağımız da olmuş olur böylece. Şu sandıklarda ne var bilmiyorum. Bu kuvars bloğu galiba spam noktamız olduğu için burayı kırmak istemiyorum. Artık buraya kırabiliyoruz. Bir adet kazma yapmam lazım ama aşağı aşağı merdivenle inmem lazım. Aa, dur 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 dur. Time to mine. Ne demek? Tahta kazmayla çubuk, çubuk ve tahta ile birlikte Şu, plank plaka demek değil mi? Plank kazma diyor. Kazma yapayım. Çubuğum var. Plaka mı yap diyor bana? Yo. Ha, time to mine açıldı. Oo, güzel. Bu kitaplar ne lan? Hepsi aynıya benziyor. E, hepsi aynı. Bak, aynı başarımlar. Tamam, ben bunu yaparım o zaman. Bir kitapta peki kaç başarım var? beş, on iki, ee, on dokuz. Ay, ooo, the end on dokuz.
yedi daha, matematiği unuttum lan, yirmi altı. yedi daha otuz üç. üç daha otuz altı adet başarımımız var. Yani demek ki otuz altı blok gidebilecek kadar uzakmış orası. En uzak yer çünkü orası gibi benziyor. Şuradaki sandık mı? Bakın gösteriyorum. Şimdi sıradaki başarımımız neymiş ona bakacağım. Hot topic. Tamam, güzel. Hot topic'i severim. Ben her zaman hot topic yaparım zaten. Bu arada hot topic dediğim şey, fırında bir eşya pişirmek. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ya da direkt fırın yapmak işte. O yüzden taş alanına gitmemiz lazım. Şu merdiven taktiğiyle gidiyorum ben. Abi kazmanın yarısını, ya kazmanın canının yarısını zaten burada kullandım. Uy demir. Böyle biraz taş toplayalım. Ama taşlarla ilk önce kazma yapacağım. Aa yok, kazma değil, ilk kazma değil. Aa. Bir dakika dur. Ne diyor? Hot topic yapmamız lazım. Sonra getting upgrade yapmamız lazım. Getting upgrade de şey demek. Taş kazma yaptığımız o başarımı. Aa, burası alan dışı mı oluyor? Getting up- upgrade yapmam lazım. Yani şeyden sonra, hot topic'ten sonra. İlk hot topic yapmam lazım. Ya hot topic deyince çok güzel oluyor. Hot topic. <laughs> Bayağı bir taş topladım. Şu demirleri de alacağım ama demirleri pişirme yap pişireceğim ya. Onlar için ayrı işte. Of. Evet, hot topic başarımı geldi. Hot topic. <laughs> Evet, bir aşama daha büyüdük ve bir oha lan, bunu aslında açmış. Elma bu. O altın parçaları geldi. Altı tane hem de. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Aa, bu burada büyümez. İşte, like atabilirsiniz. Bence burada büyüyeceğini düşünüyorum. Ee, o zaman sıradaki e, geliştirme, yani Getting Upgrade başarımını almaya bir adet kazma. Ve hey, Getting Upgrade tam iki tane sandık birden açılıyor. Bunun için hangi başarımı yapmamız lazım? Ona bakalım. Getting Upgrade'den sonra Time to Farm. Ne diyor? Bir adet basınç plakası, bir adet stick. Ha, bize diyor ki tahta kazmayla birlikte odun ve çubukla tahta kazma yap, ay, tahta çapa yap diyor ve onu kullan mı diyor. Galiba öyle diyor. Ya da direkt çapa yap diyor sadece.
Ona bir bakayım. Sadece bir tane tahta çapa yapacağım. Aa, sadece bu kadar yetiyormuş. Uf. Aa dur, şurada iki tane sandık açıldı. Biri burada. Şu, lan, açsana artık. Burada bir tane çapa. Evet. Dört tane tahta. Killer. Altın, altın, altınlar. Sandıkları da bir ara kırarız ama ilk bir açalım. Bayağı tohum verdi. Oha lan, şu tohumlara bak. on, on, on kaç tane verdi lan? on tane verdi. Sıradaki başarım ne? Ee, Acquire Hardware. Yani Iron Ingots. Tamam. Bütün başarımları sırasıyla yapacağız ki oyunu rahat bitirelim. Ama en aşağı inmemiz lazım galiba bizim. Ve onun için odunla birlikte kömür yapabiliriz. Ama aşağıdan da kömür bulabiliriz. Bunu böyle koyup... Aa, ben demirleri almadım. Ben de nasıl yapacağım diyorum. Şöyle. Hmm. iki, üç. Tam da istediğim kadar geldi. Demir kazma yapabilecek kadar ama eğer başarım da isterse yapacağız. Yani başarım da istemiyorsa yapmak, yapmamalıyız yani. Yapmamalı değiliz ama yapsak daha mantıklı. Yapmamasak daha mantıklı. Tamam. Demirleri şuraya koyayım. Bu arada kaç dakika oldu kayıt süresi? sekiz dakika olmuş. Ha. Muhtemelen One Block Skyblock yayınlanmıştır bu videoyu çekerken ama şu an yayınlanmada. Yani iz yüklenmede. Ve bir demiri alalım ve başarım gelsin. Bam. Evet. Bir alan daha büyüdü. Bunlar büyüdü. Tamam. Şu sandığa çok az kaldı. Burada ne var? Bir kılıç, kazma veya zırh gelir mi? Bence gelir. Aha. Aa, suya gelmişiz bile. Tamam, sıradaki aşama ne? Ee, getting upgrade. Bake, bake bread, bake bread, bake bread. Ha, bake bread iyi lan. Ben bunu yaparım. Oo, ekmek yap. Çok kolay lan. Time to strike diyor sonrasında. Bir tahta kılıç yap diyor. Bir tahta kılıç yap ve onu kullan diyor.
Acaba aşağı aşağısı nasıl? Aşağı en aşağısı, onu merak ettim. Tahta kaz kılıç yaparım da. Niye tahta kılıç yani? Taş kılıç deseydin olmuyor muydu kardeşim ya? Oo, bura biraz sıkıntı. Bura biraz değil, bayağı sıkıntı. Ama sandık varsa sıkıntı değildir bence. Dur inelim. Ee, buranın ışıklandırılması gerek. Şu sandığı bir açayım. Oo, kemik tozu. Altın parçaları. Tohumlar. Karpuz. Bak bu çok işe yarar. Ee, tamam. Şu kazmayla bu demirleri alalım. Azıcık daha aşağı inebiliriz bence. Aşağıda sanki X-ray gibi göründü. Manşif gördüm sanki orada. Biraz daha ışıklandırılma koysak güzel olur. Ama ışıklandırma işte onu yapmamız için kömüre ihtiyacımız var. Üf, abi hiçbir şey görünmüyor. Bir şey diyeceğim, ilk bölümden ölmemem gerekiyor benim. Git ya git! Git! Abi ben ne oynuyorum? Ama oyunla şu an yaptığım şeyin bir alakası yok. Oyunun saçma sapan yerlerine gidiyoruz. Böyle teleport, hoş geldin teleport olma yerine falan diyor oyun bize. Aha. Asıl istediğimiz yer burası be. Bence. İstediğimiz yer burası. Değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Oo. Aa. Of. Oy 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 oy. Yalnız bir şey diyeceğim. Burada ölürsek çok kötü olur. O da burada değil. Burada olabilir. Burada olabilir. Tamam, biz buraya geri döneriz. Ben en iyisi yukarı çıkıp geleyim. Bir şekilde yukarı gelmeyi başardım ama yani şu an bu oyunda da akşam oldu. Şu an benim olduğum zamanda da akşam oldu. İki dakikaya geldim. Çok uzun sürmedi. Ve sıradaki başarımızı gerçekten unuttum. Neydi hatırlamıyorum. Bake bread. Artık muhtemelen onu da yapabileceğiz. Tahta çapayla. Boş yere almadık bu çapayı. Şöyle fidanları alalım. Çapayı da alalım. Ay pardon, kemik tozunu.
Lan yanlış yere getirdik. Allah belanı. Bir şey diyeceğim, inanılmaz bir fikir geldi aklıma. Bak bu fikri kimse aklına gelmez. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi bu buraya uzanır. Net uzanır. Yüzde yüz uzanır. Bu buraya uzanır ama şuraya uzanır belki. Buraya uzanacak mı bilmiyorum. Biz burada tıkandık ya. Neyse. Öf. Bu ağaç büyümüş. Neyse bu video da bu kadar olsun. Bu video kısa olsun ama diğer video bayağı uzun olacak. Diğer video bayağı bayağı gelecek. Başka bir seride de Ensar gelir belki. Başka bir Captive serisinde. Kardeşim işte. Kardeşim Ensar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. beş like gelirse yeni bölüm gelecek. Hadi görüşürüz. Bye.